After the T V station, I was planning to spy on Waltz. But he got suspicious. Threatened to kill Lawan. And now it's too late.
Hmm. Sonra da benim götümü kesmeye karar verdin öyle mi? Öyle mi Hakan?
I'm sorry, Hakon. I didn't want this. Frank? It's Aiden. Hakon's dead.
Oh, fuck no. I knew this would happen. <sighs> Well, come back to the fisheye. I overheard something more about Waltz. He's heading to Old Villedor, Aiden. The person
Bir hata hizala, hizala. Harikulade. Karbon çek. Geç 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 geç. Geç. Geç arkadaşım geç. Allahu Ekber! Ha, çok iyiyim ya. Bu kadar insan bilerek bu kadar artistik hareket yapar ya. Bir insan bu kadar bilerek oynar ya. Bu kadar mı bilerek yani? Kardeşim hatırladınız mı gene ben. Az evvel yapamadığım bir hareket vardı. Ha, o buydu işte. Tamam.
Aa panda.
Hı.
Deney farem var baksana.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Şunu hiç sevmedim. Bunu al benden. Al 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 benden. Sen bunu da al benden. Parası bitti lan. Param bitti lan. Aa, parası bitti.
She does, but she's against it. Never seen someone botch a job so badly in my life. I thought I could trust her. Can you hear yourself at all? Easy for you to say. You weren't there. And I regret that very much.
Abi yanlış anlama olmuş. Ben yukarıda sata tıkladığımı sanmıştım. Ee, <laughs> geri... E, ne loot'u kaldı be? Ne, nesi olabilir lan bu adamın loot'u olarak? Ay size, ay sizin suçunuz. Öleceğim, sizin suçunuz. Chat'e baktım. Şuraya doğru düş. Buraya düş. Buraya. Oh, oh. Hay loot'una. Oh, oh, çakılacaktım. Ne bağırıyorsunuz lan? Ben size bağırıyor muyum? Ay.
Anam. Aa, dur dur çık. Ben de öyle düşünmüştüm. Bir dakika kardeşim. Arkadaşa şunu gönderip gideceğim ben. Ne? Ne bu tantana? Lan sabah olmak üzere! Sabah olmak üzere! Ölün! Hacı öl! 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 Allah'ın belası! Öl! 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 Öl ulan! Öl ulan! Ölecekler gerizekalı. La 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 la! Allah'ım ya hak! Kanka birimiz ölecek, sen öleceksin, ben ölemem. Ben ölemem. Ben ölemem hacı. Ben ölmek için çok gencim. Allah'ım, Allah'ım. Aha tekte açtım. Vallahi billahi tekte açtım. Aç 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 aç. Aç aç al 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 al. Al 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 al. Lan bırak şimdi onu. Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Helal kral yaptık. Çık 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 çık. Gördüğünüz gibi bu kadar rahat ve soğukkanlıydım. Ulan yedi buçukta sabah olmuyormuş ki, sekizde oluyormuş. Ben yedi buçukta sabah oluyor diye korktuydum.